Şuradan bakalım amcım gel.
Hoş geldin minik gelin. Bu kadar uzun gelin arasında minicik kaldın. Dur bir dakika, senin sesin yok. Şuradan mikrofon alalım. Serhat, seni de öne alalım.
Tamam.
Şöyle bir gelinliklerden bir bahsedelim.
Evet.
Hazır mı gelinimiz? Hazır mı? Ve en gelin gelinimiz geliyor. Demet Akalın geliyor. Ay pardon. Bu kadar yıl sonra tekrar gelinlik giymek yakışmış ha.
Ya ben mankenliğimde de çok
Mikrofona konuşursak.
Mankenliğimde de diyorum çok gelinlik giydim ya. Ay bak. Vallahi dikişlerim var. Çok göğsüme bakmayın, nazar değer. <laughs> Ay kızlarımın güzelliğine bak ya. Kaç tane veriyorsun hediye?
3 dedik galiba değil mi?
3 dedik.
Ay 3.
3 dedik.
Allah razı olsun. Benim üstümdekini verelim. Yalnız bu biraz fazla dekolte. Tülle şöyle örtmeye çalışıyorum.
Kapatırız onu canım, kapatırız onu. Yapacak bir şey yok.
Güzel olmuş muyum Sevil?
Hazır giymişken diyorum.
Ay yok. Aa Esra'yı görmemem benim peki.
Esra şey zaten ya, gönülsüz giden, zorla evlendirilmiş gibi duruyor.
Bak en güzel. Bunu ben beğenmiştim. Bu gelinliğimi değiştirmiş kuliste. Saçını başını yolacağım şimdi.
Vallahi yok öyle bir şey.
Ben bunu ben beğenmiştim.
Damat kim kız?
Bunu ben beğenmiştim. Mustafa gelinliğimi çalmış.
Yemin ederim seninkini görünce bir şey söyleyeceğim.
Şimdi yolayım mı bunun saçlarını?
Seninkini görünce onu ben giymeliydim dedim.
Uydurma o, ben kollarımı kapatacağım diye onu beğenmiştim ben.
E peki sen niye öyle yaptın? Bana attığın buydu.
Siz bunu beğendiniz, siz
Hayır, ben kolları asla böyle giymem. Baksana.
Evet, gelinler arasında kavga çıktı.
Dur bakayım.
Toplu nikahlarda hep böyle şeyler yaşanıyor.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim Demo.
Yapacak bir şey yok.
Hazır gelinliği giymişken eniştem nerede acaba, nikah mı yapsak?
Sen ilk önce kendine bir damat adayı bulsan diyorum benle uğraşana kadar. Ay Tuğba nerede?
O da yok.
gelecek.
Tuğba giyiniyor.
Bu arada Alişan
En uzun gelin o biraz.
Oo, asolist herhalde.
Onu
bir şey söyleyeceğim. Dün Demet'e diyorum ki ah gelin olduğumu programda mı görecektim? Bir damat olmayacak mıydı yanımda?
Gelin olmuş gidiyorsun. Siz de bir şarkı söyleseydiniz Alişan Bey.
söyleyeceğiz. Dur önce Serhat bir gelinliklerden bahsetsin şimdi. Hangi gelinlik moda şu anda?
Mesela Serhat, benim gibi uzun boylu, benim vücudum daha uzun.
Mikrofonuma.
Nasıl bir tip gelinlik seçmeliyiz?
Uzun boylu gelinlerimize prenses model de gidiyor, Helen model de gidiyor, A kesim de gidiyor. Ama bu sene ve geçen sene özellikle Helen model gelen gelinlikler çok revaçta. Bir de bu pandemi sürecinde kısa düğünler ve nikahlar olduğu için daha rahat ve kullanışlı oluyor.
Doğru. Bravo.
Hangisi Helen model oluyor?
Demet Hanım'ın giydiği,
Şöyle askılı olanlar herhalde.
hanım kızımızın giydiği, ablamızın giydiği yine yani birçoğu Helen oluyor, kabarık olanlar yine.
Peki bu yaz mesela trend ne? Dediğin gibi şimdi ama düğünler artık açılacak.
En çok hangisi tercih ediliyor modellerden?
Evet, yani şöyle biz gelinlik yapıyoruz, hala devam ediyor. Çünkü nikah da olsa giyiyorlar gelinliği.
Tabii, tabii.
Yani illa çekim de olsa giyiyorlar. Düğün olması gerekmiyor ama inşallah bu süreci atlatınca çok daha iyi olacak her şey.
Bak şurada bir tane tesettürlü bir gelin modeli
Evet.
Evet, o da tesettürlü gelinimiz.
var mesela. O da çok güzel.
Çok şık. Çok güzel.
Bir alabilir miyiz buraya size?
Peki duvaklarda ne tercih ediyor mesela gelinler?
Duvaklarda yine gelinlikte kullanılan materyalleri tercih ediyorlar. Muhakkak uyum olsun diye ama uzun duvaklar girişte muhakkak isteniyor. Kısa ve uzun duvaklar veriyoruz. Daha sonra çıkartıp kısa duvakla rahat ediyorlar.
Başlık falan ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel işlemişsiniz.
Bir gelinliğin yapımı mesela size geldiler. Ne kadar önce gelmeleri lazım düğünden?
Şöyle yani evet bazen çok acil nikah tarihi alanlar oluyor.
Bunlar hazır model değil tabii. Herkesin istediği.
Bir ayda da dikiyoruz. Ya 3 haftada dikiyoruz. Fakat ortalaması bunun 2-3 ay olması daha iyi oluyor.
2-3 ay.
O süreçinde tabii 4 provayı alıyoruz ve ne kadar prova çok olursa görerek, içine sinerek, aşama aşama gidersek çok daha iyi oluyor.
Ha, onu diyecektim. Serhat mesela 1-2 kilo aldım diyelim son provadan sonra. Artık akşam gelinliği giyeceğim.
Son provaya kadar, evet.
Son dakika yani rötuş aman oradan da...
Hemen bize bir telefon açıyorsunuz, hallediyoruz.
Değil mi?
Hiç problem yok.
Aa süper.
Bak Serhat, bir de şurada bir gelinlik var kızımızın giydiği.
Evet.
O da mesela gelinlik gibi değil.
O da Helen,
Mesela.
Krem
Helen mi?
yine Helen diye geçiyor fakat ten rengi.
rengi o.
Ha.
Evet.
Evet.
Çok tercih ediliyor mu bu krem rengi?
Çok tercih ediliyor. Çok tercih ediliyor.
Allah Allah. Ama baksana en güzelini yine Esra giymiş. Sinir içindeyim şu anda.
<laughs>
Esra'cığım aday var mı?
Maalesef. Gel.
Şu mikrofona konuş da.
Arıyor. Burnu da yaptırdı.
Maalesef yok.
Burnunu da yaptırdı.
Nasıl bir aday olması lazım mesela?
Nasıl bir <laughs> nefes alsın yeter.
Bir tarif et bize. Nefes alsın, evet.
<laughs> Yok. Yani şöyle, onun bir tarifi yok. Benim aşka inancım da yok artık. Annem de aynısını soruyor. Diyorum ki hiç bekleme.
Mantık diyorsun.
Mantık zaten bende işlemez. Aşık olmazsam bu saatten sonra evlenmem. Aşık da olamadığıma göre ben size, siz de devam.
Memnunum böyle.
Serhat bir şey söyleyeceğim. Hangi gelinliği veriyoruz?
Buyurun.
Bunu veriyoruz değil mi? Bu benim giydiğimi.
Hangisini dilerseniz Demet Hanım.
Yemin et.
Bunu da verelim.
Bir tane şey verelim.
Tesettürlü verelim.
Tesettürlü gelinimizi verelim.
Tamam.
Esra'nın üstündekini verebilir miyiz? O pahalı bir şeye benziyor.
Tabii ki. Hangisini isterseniz hiç fark etmiyor.
Yine son dakika geldi. En güzelini kaptı git. Yolacağım bunu ya. Evde yolacağım bunu.
İşte.
Aa Sevil! Yok artık.
Aa
Sevil, sen de mi
Hayır.
Sevil.
gelinlik istiyorsun? Sana gelinlik yasak Sevil.
Aa!
Ne oldu? Bunu mu istiyorsun?
Hayır, Sevil evleniyor.
Bunu mu istiyorsun? Sevil, benim üstümdekini mi?
Ya.
Verdik mi Serhat?
Ama biz tabii ki Serhat'cığım
Tabii ki.
Verdik gitti.
Her zaman.
bir kere çok çok
Verdik gitti sana.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Ama ben ilk önce askerle nişanlı olanlara öncelik tanımamızı öngörüyorum.
Tabii tabii, ne güzel olur.
Bu üç gelinlik için sana gerçekten çok teşekkür
İnşallah.
Ben teşekkür ederim sizlere.
ediyoruz. Çünkü gerçekten muhteşem gelinliklerin.
Siz bana bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Süper. O zaman
Murat Kurşun'dan bir şarkı alalım.
ha düğün başladı.
Toplu nikah.
Tuğba Hanım, Tuğba Hanım.
Oynuyor muyuz?
Bununla halay olur. Tamam.
Hadi oynuyoruz.
Hadi Murat'ım.
Tuğba Hanım var.
Canım mikrofon alabilir miyiz? Teşekkür ederiz.